Visca'ya tekrar geçmiş olsun diyelim de önemli bir eksik olacak.
Geçmiş olsun.
Kopenhag maçı öncesinde önemli bir. Kouassi evet bazı şeyler yapmaya çalışıyor ama tabii Visca'nın yeri ayrıydı. Trabzonspor hem taraftarın hem takım için ayrı bir şeydi. Şimdi şöyle bir şey var. Yani ilk yarıdaki 11'e baktığımızda özellikle defans ağırlıklı bir 11 ile çıktığını görebiliriz. Yani öne topu taşıyacak çok fazla, dikine gidecek çok fazla oyuncu yok. Aslında var, Bakasetas tipinde bir oyuncu vardı ama o da kendini sürekli Ribeiro ile beraber o atışmaya girdikten sonra oyundan birazcık koptu. Topla çok fazla buluşamadı. Şimdi orada siz pas yüzdenizi eğer yükseltemezseniz o zaman topu tamamıyla rakibe bırakmış olursunuz. Devre arasında söylediğim gibi orta sahadaki gücünüzü daha fazla hissettirmeniz gerekiyordu. Yani baskı yapacaksanız daha önde yapmanız gerekiyordu. Geçen sene Trabzonspor'da en fazla izlediğimiz özelliklerinden bir tanesi özellikle önde baskı yapabilen bir Trabzon. Hatırlayalım, bir tane şey maçı vardı. Alanya maçı vardı. Mesela önde baskı yaparak ilk yer, evet.
Farioli'nin hep kendi sahasında başlamasına karşı
Şimdi aynı şekilde Hatayspor da bu şekilde oynuyor. Yani bu şekilde defanstan topu kaleciden başlayarak hatta oyun topu defanstan başlayarak oyuna sokmaya çalışıyor. Burada baskıyı biraz geciktirdiler. Yani bu tabii ki bir uyum süreci. Yani bu uyum sürecini de atlatmak zorunda. En kısa zamanda atlatmak zorunda ki. Ama ben dediğim gibi yani Kopenhag maçını düşünerek büyük bir ihtimalle çok fazla tempo yükseltmek istemediler. Ama burada özellikle hep söylüyorum, orta sahadaki top alışverişlerindeki eksikliği çok fazla hissettik. Yani Doğucan'la Siopis'in baskılarda evet vardı. Hani oraya çok fazla geçiş vermediler. Ama topu aldıktan sonraki geçiş oyunlarını biraz daha yavaşlattılar. Bunu biraz daha çabuklaştırmak zorundaydılar. Şimdi ikinci yarı yaptığı değişiklikle özellikle Abdülkadir Ömür'ün girmesiyle biraz daha ofansif anlamda bir takım ortaya çıktı. Yani topu taşıyabilen, şut atabilen, adam eksiltebilen bir oyuncuyu aldı o sahanın içerisine ve oyunun akışı da değişti. Yani oyunun gidişatını da değiştirdiler. Bir oyuncu çok fazla şey fark ediyor. Yani Visca'nın işte dediğimiz gibi sakatlanması Kouassi'ye belki de hani hep öyledir. Yani keşke olmasaydı diyoruz ama bir fırsattır diye düşünüyoruz.
bir fırsat bu diyorsunuz.
Yani şimdi Kopenhag maçında oynarsa çıkar iki tane gol atar. Farklı bir Kouassi izlemeye başlarız. Ama şu gerçeği unutmamak gerekiyor. Trabzonspor bu tarz oyunlarını çok fazla oynayacak. Yani rakibe topu bıraktığı zaman artık günümüzün futbolunda çok fazla pas yapan takımlar var. Bu kadar alanda bıraktığınızda size topu vermeyen takımlarla oynayacaksınız. Ama burada en büyük kilit noktası şu olacaktır. Geçen sene bu tarz oynamaya çalışan takımlarını bir çilingir açıyordu.
Bakayım.
Nwakaeme açıyordu orayı.
Yani ne olursa olsun bir şekilde sizi öne <coughs> taşıyordu. Hem asist hem golleriyle beraber size çok rahat bir nefes aldırabiliyordu. Ama bu sene dediğim gibi bu geçiş oyunlarını iki tane kanattaki çabuk oyuncularla beraber daha hızlı oynamaya çalışan, defans arkasına atılacak toplarla daha hızlı organize geliştirmeye çalışan bir Trabzonspor izleyeceğimiz görüntüsü var şu anda. Yani Nwakaeme'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi <coughs> hani topu aldığı zaman çok daha rahat ettiriyordu. Takıma rahat ettiriyordu. Yani orta sahadaki oyunculara, defanstaki oyunculara, çünkü onların çıkmasına fırsat veriyordular. Ama burada kaybedilen bir topta çabuk kontrayı yeme şansınız var. Çünkü aradaki mesafeyi de açıyorsunuz. Ondan dolayı Trabzonspor'un hani bugün çok önemli bir 3 puan aldılar. Yani Erce'yi de kutlamak gerekiyor. Gerçekten çok iyi bir futbol ortaya. Hatta Hatay'ın bütün takımını kutlamak gerekiyor. Çok iyi bir direnç ortaya koydular. Çok iyi bir futbol ortaya koydular. Yani ellerinden gelen buydu. Daha fazla pozisyona girmesi gerekiyor muydu? Yani girmesi gerekiyordu. Ayrı bir konu ama buna da trabzonspor yani girdiler ama o ilk yarıdaki bir tane şey vardı.
Birkaç tane de girdiler aslında yani. Yani ikinci yarıda da ben yine notlarım arasına aldım.
Yani ikinci
Bir iki pozisyonları var. Özetlerde gelir.
Vitor Hugo'nun inanılmaz
Hugo'nun çok evet yani
Kestiği, Lobjanidze'nin geldiği bir
hamleleri var. İki tane.
hamle, iki tane çok
tane var.
İki tane önemli hamlesi var Trabzon adına.
önemli hamlesi var. Çok evet, çok önemli iki tane hamlesi vardı orada. Yani genel anlama baktığımızda Trabzonspor'un geçen seneki o baskı oyunundan biraz uzak olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Yani çünkü Trabzonspor'un geçen seneki en büyük özelliklerinden bir tanesi önde baskı yapıp erken gol bulup rakibin direncini kıran bir oyun anlayışı vardı. Mesela şimdi sezon başı diyoruz, anlayabiliyoruz. Çok fazla baskı yapmadık. Kopenhag maçı var diyoruz. Onu da anlayabiliyoruz. Ama Trabzonspor'un hani çok fazla baskılı bir oyun göreceğimizi de tahmin etmiyorum açıkçası.
Fırtına Hatay'ı da eli boş gönderdi. Akyazı'da son olarak geçtiğimiz sezon 30 Nisan'da Antalyaspor'la oynayan ve şampiyonluğa ulaşan Bordo Mavililer, 3,5 aylık aranın ardından bugün Hatayspor'la kozlarını paylaştı. Tribünlerin tıklım tıklım dolu olduğu maçta Trabzonspor, Bordo Beyazlıları, Abdülkadir Ömür'ün tek golüyle yıktı, 3 puanı kaptı ve lige 2'de 2 ile başladı. Sezona Süper Kupa zaferiyle başlayan Trabzonspor, ligin ilk hafta maçını da Olimpiyat Stadında İstanbulspor'la oynamış ve 2-0'lık skorla galibiyete uzanmıştı. Fırtına, bugün taraftarının karşısına çıktı, 3,5 ay sonra Akyazı'da sevenleriyle buluştu. Karadeniz ekibi, kozlarını paylaştığı Hatayspor karşısında oldukça zorlandı. Pozisyon Trabzon'un, top Hatay'ın. 16 Ağustos'ta Şampiyonlar Ligi play-off turunda Danimarka ekibi Kopenhag'la çok kritik bir 90 dakikaya çıkacak olan Fırtına, öncesinde Bordo Beyazlıları devirmeyi planlıyordu. İlk yarıda Trabzonspor'un pozisyon anlamında üstünlük sağladığı ancak topun daha çok Akdeniz ekibinde olduğu bir 45 dakika izlesek de gol sesi çıkmamıştı. Atmosferi değiştirdi. Edin Visca'nın 40. dakikada kolunun kırılmasıyla da Akyazı'da moraller bozulurken, ikinci devrede bir gol bu atmosferi değiştirebilirdi.
Öyle de oldu. 70'te Abdülkadir Ömür sahneye çıktı, ceza sahası dışından füzeyi yolladı ve eski takım arkadaşı Erce kardeşleri avlayarak Trabzonspor'u 1-0 öne geçirdi. Bu dakikanın ardından maçta başka gol olmayınca karşılaşma 1-0 sona erdi ve Bordo Mavililer 2'de 2 ile yoluna devam etti. Trabzonspor'da korkutan sakatlık. Ambulansla hastaneye kaldırıldı. Trabzonspor'un Hatayspor ile oynadığı maçta Edin Visca sakatlanarak hastaneye kaldırıldı. Yapılan ilk kontrolün ardından Visca'nın kolunda kırık olduğu tespit edildi. Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasındaki Trabzonspor Atakaş Hatayspor müsabakasında talihsiz bir an yaşandı. Maçın 40. dakikasında rakibiyle girdiği ikili mücadelede kolunun üzerine düşen Edin Visca, oyuna devam edemedi. İlk müdahale saha içinde yapılan tecrübeli futbolcu, ambulansla hastaneye kaldırıldı. Edin Visca'nın ilk kontrollerinde, humerus kemiğinde kırık şüphesi olduğu belirtildi. Yapılacak son kontrollerden sonra ameliyat olup olmayacağına karar verilecek. Eren Elmalı Hatayspor maçı sonrası konuştu. Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Atakaş Hatayspor ile karşılaşan Trabzonspor'da Eren Elmalı maçtan sonra açıklamalarda bulundu. Elmalı, zor bir maçtı. Zaman zaman istemediğimiz oyunu oynadık ancak golü bulduk ve kalemizi gole kapattık İfadelerini kullandı. Süper Lig'in ikinci haftasında Trabzonspor, Hatayspor'u konuk etti. Bordo Mavili ekip maçı 1-0 kazanırken karşılaşmanın ardından Eren Elmalı açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Zor bir maçtı. Zaman zaman istemediğimiz oyunu oynadık ancak golü bulduk ve kalemizi gole kapattık. Taraftarlar 90 dakika boyunca bizimle beraberdi. Sırada Kopenhag maçı var, Abdülkadir Ömür bana bir ayakkabı borçlu ona asist yaptığım için. O bana asist yaparsa ben ona ne isterse alacağım, dedi. Abdülkadir Ömür Atakaş Hatayspor maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Süper Lig'in ikinci haftasında Trabzonspor'un Atakaş Hatayspor ile oynadığı maç sonrası Abdülkadir Ömür açıklamalarda bulundu. Ömür, maça istediğimiz gibi başladık ancak olmadı. İkinci yarı daha istekli bir oyun sergiledik ve kazandık. Mutluyuz, ifadelerini kullandı. Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Trabzonspor ile Atakaş Hatayspor karşılaştı. Müsabaka sonrası Bordo Mavililerin yıldız futbolcusu Abdülkadir Ömür açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Maça istediğimiz gibi başladık ancak olmadı. İkinci yarı daha istekli bir oyun sergiledik ve kazandık. Mutluyuz. Eren bana, bu kadar güzel gol olur mu ya, dedi. Aramızda öyle bir diyalog geçti. Asistim güzeldi, bana ayakkabı borçlusun, dedi. Bu hafta alacağım ona.
Trabzonspor'da Marc Bartra krizi. Son durum belli oldu. Trabzonspor'un Real Betis'ten kadrosuna katmaya hazırlandığı Marc Bartra konusunda flash gelişmeler yaşandı. Bordo Mavililerin anlaşma sağladığı yıldız futbolcunun kararından vazgeçtiği ve krize sebep olduğu iddia edildi. Trabzonspor Marc Bartra ilişkisinde son durum belli oldu. Trabzonspor'un Real Betis'ten istediği Marc Bartra konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Haberin devamında, La Liga'daki harcama limitleri nedeniyle 6 oyuncusunu henüz kaydettiremeyen Betis, Marc Bartra için Trabzonspor'un yaptığı 5 milyon euroluk teklifi kabul etti. Ancak Katalan stoper, La Liga'da üst seviyede oynarken Spor Toto Süper Lig'e transfer olmaya sıcak bakmıyor. Yakın değil, görüşmeler sürüyor. Bartra'nın Trabzonspor'a transferinin şu an yakın olmadığı ancak görüşmelerin de devam ettiği bilgisi verildi. Betis'ten şu an 3 milyon euro net maaş alan Bartra, kulübünün %20 indirimle sunduğu 2,2 milyon eurodan 2 yıllık sözleşmeyi de geri çevirdi ve rakamın yükseltilmesini talep etti. Barça altyapısından yetişti. Barcelona altyapısından yetişen 31 yaşındaki Marc Bartra, 2016 yazında 8 milyon euro bonservis bedeliyle Borussia Dortmund'a ve Ocak 2018'de Real Betis'e transfer oldu. Kariyerinde 2 Şampiyonlar Ligi ve 5 La Liga şampiyonluğu olan Bartra, geçen sezon Betis'in ligi 5. sırada bitirmesinde de önemli rol oynadı. Trabzonspor UEFA'ya kadrosunu bildirdi. UEFA Şampiyonlar Ligi play-off maçında Trabzonspor'un rakibi Kopenhag. Bordo Mavili takım UEFA'ya kadrosunu gönderdi. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, Şampiyonlar Ligi play-off maçı için Kopenhag ile karşı karşıya gelecek. Bordo Mavili ekibin Danimarka temsilcisini geçmesi halinde direkt gruplara kalınacak. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi kadrosunu UEFA'ya bugün bildirdi. Karadeniz temsilcisinde kadroda yer almayan isimler: Bruno Peres, Serkan Asan, Fod Koita, Ender Strondsen.